Merhaba arkadaşlar, Eakgaming TR'da Manila Harf Külcü ve Minecraft oynayacağız bugün sizlerle. Biliyorsunuz bayağıdır oyun videosu gelmiyordu ki gelmeyeceği benziyordu. İşte şu an Minecraft videosu eğer izliyorsanız zaten gelmiştir. Bir arkadaşım bir program önermişti. Şu an onunla çekiyorum. Programın adını sormayın. 10 abone. 10 abone sonra programın adını söyleyeceğim, yavaş yükleyenlere falan. Şimdi oh, bir dakika. Komşunun çocuğu camdan düştü. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Çocuk fazla zeki diye camdan atmışlar. Yine anne veya abi fail yaşamazsam güzel olur. Gırdın gırdın. İşte kim gelebilir? Abim gelebilir, babam gelebilir, annem gelebilir, ablam gelebilir. Say anasını say. Ablam gelemez. Annem gelmez. Belki gelir. Abim gelme olasılığı çok falan filan. Arkadaşlar küçük ekran yaptım çünkü düşük çözünürlükte izleyin diye. Ve daha hızlı atılıyor diye. Bazılarınızın bilgisayarı yavaş yüklüyor olabilir. Benim bilgisayarım yavaş yüklemiyor ama YouTube'a video yüklemek kadar zor bir şey yok arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Eğer fiber internetiniz yoksa YouTube kanalı açmayın. Veya benim programımla çekin. İlk gün hayatta kalmaya çalışacağız. Amacımız bu. Malzemeyi çıkardık. Malzemelerden çalışma masası yapalım. Arkadaşlar Minecraft'ı bilmeyenler için söyleyeyim. İşte burada üretim yapılıyor. Çubuk, sopa. Şimdi balta yapacağız. Kılıç falan onlara gerek yok. İlk gün ev yapmak önemli.
Kas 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 kas. Arkadaşlar 10 abone. Bakın sadece 10 abone sonra hangi video ile çektiğimi söyleyeceğim. Fraps değil. O bir. Herkes Fraps Fraps diyebilir çünkü diye zaten belli olur. Bilen var. Skype adresimi atarım. Konuşmak isteyenler için. Mümkün olduğu kadar ekranı küçültmemeye çalıştım ama yine küçük oldu. İdare edersiniz artık arkadaşlar. Sesim biraz kısık çünkü saat gecenin 10'unda video çekiyorum. Of, no lila. Çok kötü kastı. Minecraft'ı hiç bilmeyenlere söyleyeyim, ilk gün ev yapılır. Veya işte çalışma masası gibi gerekli malzemeler yapıldıktan sonra, ev yapıldıktan sonra bütün malzemelerinizi yapıp evde sandık, yatak falan yaptıktan sonra mağaraya çıkarsınız. Orada item yani iron, işte madenleri bulursunuz. Madenler ile eşya yaparsınız. Falan filan. En iyisi arkadaşlar ben bayağı bir fazla odun toplayınca size geri döneyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika.
Gel bakayım senin bir bakayım şurada. Getir lan. Gel gel. Başkası öğrenirse iyice var iyice ya. Gel bakayım şey diye. Öyle lan anne sana şey yapar mı? Gel bakayım şöyle gel.
Evet biraz programı çözemedim. Bakın 53 tane oldu. Bundan birkaç set çıkar işte.
Ya şu cebinden ilk çıkarttığını yapsana.
Fazla çıkmadı.
Sen onu alamayacağım falan mı sanıyorsun? Yok ya.
Cebinden çıkarttığını. Çıkart bakayım.
Elbet ortada yakalarım.
Şimdi yap bakayım. Bak. Bunu dedi.
Laps. Ev yapacak yer arıyorum.
Açıyorsun ya elini oturunca ya.
Ormanın içine ev yapılmaz.
Daha iyi.
Yapılır da arazi bulmak zor. Ya.
Elbet alırım hakkını makkını ortaya bırakırım, görürsün. Yapamam sen biliyorsun. Sanki bunları filan senin şey isteğinle aldım.
Arkadaşlar ben ev yapınca geri dönüyorum.
Şey nerede?
Fazla kestim biliyorum.
Beyaz telefonu nereye saklamışlar?
Ama akşam çekiyorum fazla ses olmasın diye. Yok sabah olsaydı bol bol çekerdim.
Ben sana diyorum ki beyaz diyor.